Ünye Belediye Başkanı Ahmet Çameli ile birlikte gerçekleştirmiş oldukları Ankara ziyareti hakkında basın açıklaması yapan AK Parti İlçe Başkanı Arif Ergün, Ankara'da verimli bir toplantı gerçekleştirdiklerini söylerken Milli Eğitim yatırımları hakkında bilgiler verdi.
Bir Ankara ziyareti yaptık. Bu ziyaretimiz çok verimli geçti, güzel geçti. Tabii ki konu Ünye'nin sorunlarıydı. Şu başlıklarla ilgili ziyaretlerimizi yaptık. Ünye Kalesi, Ünye Kültür Merkezi, Gençlik Merkezi, AFAD'la ilgili, yardımla ilgili görüştük. Tabakhane Deresi, Kentsel Dönüşüm, Ünye Devlet Hastanesi, Organize Bölgesi, Minibüs Garajı, Arsası, Milli Eğitim Yatırımları. Milli Eğitim Yatırımları 2015 yatırımları Ordu'dan Ankara'ya teklif 14 başlık, 14 okul halinde gitti. O yatırım 14 okulun yatırımı için gitti. Fakat geri gelen sonuç 3 tane yatırımdı, 3 okul içinde. Çok şükür ki bunun ikisini biz aldık Ünye'ye. Bir tanesi Korgan aldı. Bu yatırımın dışında bunların bir tanesi Kız Meslek Lisesi, bir tanesi Anadolu Lisesi. Bunların dışında bir de Ordu Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından ilkokullara ayrılan bir pay var. Bu paydan da 3. okul olarak bir ilkokul planlıyoruz. İnşallah bunu da gerçekleştireceğiz. 2015 yatırımlarımız bu şekilde. Teşekkür ediyorum. Buyurun başkanım.